Nerede? Gitmiş.
Sen birkaç yere maydanoz atmışsındır da nereye attın kim bilir.
Var o başta da var. Ama sulamaya uzak geliyor bu.
Bakalım kısaltmalık kabaklar nasıl olacak.
Yok be. Sulayayım onları.
Sen şey yok hani pazı yok herhalde.
Bu horoz kulümüne yok. Ekeceğim pazarı. Bu su niye az kalkıyor ya? Erbet suyu sen mi açtın?
Duymaz. Şurayı artık sökelim anne.
Ne yapacağız?
Başka bir şey ekeriz oraya.
Katacağız mı?
Tamam da burada çilek olmaz ki.
Söküp başka yere dikeriz.
Öyle bilmiyor. Aynen suyu babam açmış. Evet.
Ne döşemiş yarım kova suya.
Kim? Şahin. İşte su yetmemiş yani.
Yerde su.
Zümrüt yavaş yavaş yiyor.
Allah korkmadı diyor hayvan.
Zümrütümüz hasta.
Odanı kapattığı zaman su azalıyor bak.
Zümrütümüze nazar değiyor arkadaşlar.
Nazar değdi kızıma, hasta şu anda. Çok üzgünüm.
İnşallah iyi olur.
Nazar değdirecek bir tarafı yok ama insanlara öyle gelmiyor.
Canımız çok sıkkın. Aynen.
Nazar bir yanı yok. Milletin gözü uçağa düşürüyor uçağa.
Uçak, helikopter.
Aha.
En sevdiğim abi üç burun biberler anne.
Hmm. Yoksa babam geçen gün bir kova.
Geçen sene bu zaman şuradan dünyanın salatalığını topluyorduk ya.
Yok. O da nazara geldi, merak etme sen.
Fasulyemiz yok. Fasulye topluyorduk, turşular yapıyorduk.
Ya, hava şartlarından öyle.
Ama fasulye köyde hiç kimse de yok şu an.
Hava şartlarından öyle.
Yani bizim köyle de alakalı.
Şu senin getirdiğin şeyden ya. Aha bu. Aha.
Semizotu.
Ha, aha.
E orada da çıkmış.
Bir yerde bitmiş yani bu.
Aa bak orada da var. Toplayalım anne onları.
Aha bak bu bir yerden gelmiş bu.
Bir yerden gelmemiştir. Aa bu tohumların içine mi karışık?
Tohumlarla geldi.
Ay ne güzel de büyümüş enli yapraklı.
Aa oraya attık ya bitmiş mi git bak.
Az bakayım burada güzel büyüyormuş.
Parçalamış seni.
Demek ki toprağıyla bak bak.
Evet.
Enli yaprak 40 lira kilosu.
Ne?
40 lira bak ne kadar güzel büyümüş.
Bunlar, aa bu çiçek de bunun tohumuna geldi. Herhalde horoz kokulu.
Başka bir şey de olabilir o.
Ben çıkarmadım ben onu. Bakacağım.
Şey o ben bu tohumları pazarcı gardan almıştım. Bunun içine garının tohumlarından karışmış demek ki.
De.
Demek kadında semizotu tohumu da vardı.
Yani.
Ha burada da var. Ha benim toplayacağım semizotları çıkmış.
Orada da var.
2-3 yine 2 kere salata yaparım ben bundan. Taptaze. Sen burada nereye ektin ha semizotunu?
Ay var.
Bitmiş bitmiş. Ay adamın tohumları güzel.
Aa burada da çıkmış var.
He, adamın tohumları güzel demek ki. Ben sevdim ya bunu şimdi her yerde çıkar sanki şurada da var.
Atlar her yere.
Anne bulgurlu pirinçli bir yemeği oluyor.
Aa.
Ispanak gibi banya zeytinyağlı.
Onu.
Evet. Aa, onlardan yapsak mı? Ama onlar az ya. Evet semizotun bitmiş arkadaşlar. Ekmiş olduğumuz tohumun bereketi işte. Demek bizim tarlada semizotu bitiyor.
Biter biter bitmez. Emreli ya buna. Zor fasulye büyütüyor kes.
O çileğin olduğu yere ben roka getireyim ya.
Zor fasulye büyütüyor zor.
Roka getireyim ve salatalı domatesin içine falan doğrarız. Et yemeklerin yanında, balıkların yanında.
Aa, burası da var fasulye. Fasulyeyi zor büyütüyoruz ya.
Kaç kök var? Bak önünde var bir. Şu var iki, bir daha orada var üç. Semizotu.
Ona işte tohumlarla geldi o. Köy karılarından aldım mı böyle şey çıkıyor.
Güzelmiş ama tohum bak dereotuyla maydanoz ne güzel oldu. Kadın dedi ki güzel benim tohumlarım dedi. Bunu ziraattan aldık ama adamdan. Semizotu.
Aa bundan sonra fasulye var.
O anne şey be.
Yeni diktik bunları biz.
Sirken sirken. Sirkenler olsun da bir sirken kavurması yiyelim.
Aa bilmiyorum, kazanayım ya.
Sabah ne güzel serin, öğleden sonra yanar ortalık.
Öğlenden uyuyacaksın, sabah işini yapacaksın.
Akşam serinliği değil de akşam çok sivri oluyor.
Akşam sivri.
Bak şu an sivri yok. Patlıcan dökmüş bir tane, gördün mü?
Ne hayallerim vardı şuraya. Ya.
Bak ilk ben gördüm. Gördün mü?
<coughs> Ne hayallerim vardı.
Aa, ince patlıcan.
Hani
Mor bir tane şurada.
niye hayalim vardı bilemedim.
Evet, anam göremiyor ilk hasılatını.
Yok. Ha aha.
Gördün mü?
Maşallah benim kızlarıma. Aa bunlardan ye bak aha.
Dün salataya koydum, yandım. Karı diyor ya, yandım buna ben. <laughs> Salatanın içinde. Sen bunlar sırasını mı karıştırıyorsun? Yakan biber toplamışsın içinde.
Yakan biberi anlamadan şu ortalara bir yere düşmüş.
Öyle yapmayacaksın işte, araya bir çubuk sokacaksın, yakan biberin sırasını belirleyeceksin.
Yok, yakan biberi ısıracağım. Hangisi bakacağım. Bir sıra mı, iki sıra mı?
Çünkü o da bak şimdi kahvaltılık biber gibi duruyor. Bu da kahvaltılık biber.
Ama bu iyi yakan bakın.
Bak pazarda alıyorsun hiç yakmıyor diyor adam. Hakikaten hiç yakmayan biber çıkıyor.
Aynen. Hepimize sabahtan çalışıp bak. Şunlar yakan bak. Şu, bunlar ayrı bir şey. Bir de kabak bak.
Ayaklarımızı yıkadık.
Kabak bu döksene bak yine.
Kabakla semizotunu çok yiyoruz. Kilo vermek
Aa orada bir sürü kabak diktim.
isteyenler kabakla semizotu yesin arkadaşlar.
Ha. Eti tavuğu bırakın.
Et, tavuk belirli bir yaştan sonra zaten hastalık, gut yapıyor insanda.
Sebze, sebze. Sebze ağırlıklı beslen.
Haftanın 2 günü protein, 3 günü sebze. 4 günü.
Sebzeyle balık.
Balığı tavsiye ederim, balığı yiyeceğim.
Hamsi balık. Oy benim kızlarımı sel götürdü de yeniden oldular işte. Sel aldı benim kızlarım burada. Erdem açtım zaten.
Bence elma sirkesinin keskin bir kokusu var. Sinekler ona giriyordu ve tatlı herhalde. Şekerli elma sirkesi.
Bilmiyorum.
Adam ne yaptı? Bir yerde sinekleri öldürüp içine mi doldurdu?
Ben şimdi eğer öldürmüyorsa elma sirkesi de deneyelim. Öldürmüyorsa yalan söylüyorlar. Ben de insanlara tavsiye etmem. Yalan iş varsa. Gerçek olacak her şey. Öyle yok. Niye kandıracağım insanları?
<laughs> Aynen, sana işe yaramayana başkasına.
Bana işe yaramayanı başkasına ben demem.
O arkadaşa söyle. Elma sirkesi de deneyeceğim. Üzüm sirkesine denedim. Olmadı. Elma sirkesi deneyeceğim. Olmuyorsa o
Ama birçok şey elma sirkesi, beyaz sirkeye deneniyor. Hiç üzüm.
arkadaşımız insanları kandırmasın. <laughs> Öyle.
Aynen.
Ha, ya sinek yok mu derse o da yalan, ağır sinek dolu. Arı kovan işte.
Kara sinek dolu.
Ha.
Hı. Patlıcana yapraklarını seviyor.
Sinek karpuz.
Karpuz. Çekirdeksiz karpuz yapacaksın anne.
Bunlar iyi şey ya.
Sırık domateslerine bakarsın.
Ben buradan bir şey anlamadım. Ya nazar geldi. Fasulyeyi koymaya yer bulamıyoruz.
Evet, burada çok güzel turşularımızı hep bu bahçeden koyduk.
Ha, koymaya yer bulamıyorduk. Yok şimdi.
Ana burada pırasa mı bitmiş?
Pırasa bitmedi, beyaz pırasa dikti. Beyaz pırasayı güneşe dayanamadı. Yaktı. Ne yapayım? Pırasa yok, o da üzüldüm yok. Ama satarlarsa kara pırasa alıp gideceğim. Ha burada bak maydanoz var. Ah.
He, köşede bitmiş.
Burada da var.
Şu arkada da güzel fasulye oluyordu anne. Gölge diye herhalde.
Yanmış gördün mü?
He.
Sıcağa dayanamaz ha. Arabada çarşıdan karılar diyor ki fasulye böyle oldu, fasulye yandı. Bu sene böyle oldu. Senin getirdiklerine diktim bakalım, suladım yani. Diktim diye. Artık.
Buraya onlardan dikmedin değil mi?
Diktim diktim ha, bunları ek yaptım. Yok ya, bu sene hevesimiz kalmadı. Dünyanın parasını verdik süzmeye. Şu harcadığın suyla süzme parasına çalışsan yersin.
Ayşe teyzeye gideceğim fasulye toplamaya.
He?
Ayşe teyzeye gideceğim fasulye toplamaya.
Git git. Ayşe teyzen varsa buradan iyidir.
Ben ona dedim fasulyeler olunca bana haber ver dedim Ayşe teyze.
Anam verir kız, vermez mi? Verir. Aa, ağzından bir su gitti. Erken büyüsün nerede?
Semizotlarına mı?
He? Ama büyümüş bir şey ama.
Dereotlarımız da böyle tohum oldu.
Yok ha.
Aa, bak anne burada dereotu kökü çıkmış.
Yok ha. Semizotu bizim köy bitmiyor.
Nasıl yendiğini bilmiyorlar da o yüzden.
Aynen öyle.
<laughs> Niye pazarda semizotu almak için millet gidiyor ya?
Ne alır inşallah bana koydular.
He, ondan sonra guatr oluyorlar. Arkadaşlar ben bu dereotlarını topladım. Bir tane doğradım güzel. He, yıkadım. Kuruladım peçeteyle. Bir tane saklama kabına doğradım. Derin dondurucuya attım. Yoğurt salatalarımda kullanıyorum. Kabaklı yoğurt salatası, cacık, semizotu salatası. İçerisine dondurulmuş şekilde atın. Zaten yoğurt salatasını soğuk yiyoruz. İlle dolabınızın içine sarartmanıza gerek yok. Her zaman çarşıya pazara gidemiyorum diyorsanız, evde de sürekli dereotuna ihtiyacım var diyorsanız alın. Dereotunu bulamayacağınız bir yerde yaşıyorsunuzdur. Bir yere gittiğiniz zaman alın, buzluğunuza atın. Çarşıya pazara gidemezsiniz belki.
Abla bir sula gel.
Tamam suladın ya sen.
Patlıcanlar duruyor. Babam benden iyi suluyor. Ayağıma acıyor ben için. Yoksa da giderken size birer poşet versen.
Aynen. Baba gördün mü?
Ha.
Bak. Önünde basma üstüne. Semizotu.
Ha, madımak diye.
Madem bak orada da var. Bizim ektiklerimiz bitmiş gördün mü? Şu köşede.
Burayı suladın mı?
Babam bunu
Hani domatesleri sulamamışsın?
Çok oralar sulamaz. Olmaz.
Hı?
Ha, patlıcanlar.
Aha bak baba burada da var, üstüne basma sakın.
<clears throat>
Semizotunu ben suladım ha.
Babamın zeytinyağlı yemeğini yese bayılır.
Ayağım.
Ispanakla aynı.
Alışırsak bırakmaz o.
Tarık ıspanak zannetti yerken.
Domatesleri niye sulamadın sen?
Ha?
Domatesleri.
Suladım ya.
Ha.
Tarık'a ben yaptım ama ıspanak yemeği zannetti.
Öyle suladıkça dikkat et. Bak kabaklarımı kırıyor.
Bu da mı semizotu?
Hı hı.
Aa bu.
Evet.
Kırıyor. Olduğu yerden suluyor.
Bahçe var ya, biz buna niye para verip de pazardan alalım? Bahçemize yetişiyorsa. Kışın oluyor mu onu bilmiyorum ama ya kışın. Denemek lazım.
Buradan ağrı.
Sen atmadın değil mi dondurucuya? Ama semizotu yaz kış oluyor ya. İkinci. Şey dereotu söyleyemedim. Kusura bakma yanlış söyledim.
Pancar fidesi de o.
Hangisi? Semizotu.
Al al.
Evet. Ektik oraya geçen gün.
Biraz beş maydanoz yokmuş.
Ay daha Seyfo bunun mısırlı mayonezli salatasını yemedi. Seher çok güzel yapıyor bunu. Sütlü mısır ve mayonezle yapıyor anne. Çok güzel oluyor.
Her yapıyor ya.
Salata çeşitlerini çok güzel yapıyor.
Hele salatalarını yerken parmaklarınızı yersiniz.
Evet, hele bir tavuklu salatası var.
Kaynanan da fırına kuzuyu güzel sürüyor.
Evet, Emine annem de kuzuyu güzel sürüyor fırına.
Baban da onu beğenmiş.
Neyse Seher köye gelirken anama o tavuklu salatadan yap, bir saklama kabına koy.
Yapar yapar, erinmez böyle.
<laughs> Anam da sana benim sevdiğim poğaçadan yapsın.
Erinmez erinmez.
Yok yapar, hiç öyle şeyleri yapmam demez.
Yok. Erinmez, Allah razı olsun. İyi ki de onları ellemiş Faruk. İyi ki de onu almış. Beklemiş beklemiş Seher almış işte. İyi olmuş. Hiç şeyliği yok böyle. Ben sevmiyorum öyle yani suratını asmaz, eli açık.
Aynen.
Allah razı olsun. Evinde gittim durdum yani bir şeyini şey yapıp görmedim. Morali bozuk da olsa bir şeye mesela belli etmedi yani misafire. Biraz katlamış ha.
Yeniyor yeniyor. Suya girince şimdi canlanır.
Ben bunu sökeyim atayım mı öyle?
Dolaptan böyle az suyu dökelim.
Değil mi?
Niye sökeceksin ya?
<clears throat> Ben bunu sökeyim atayım yerine başka tohum ekeyim.
Şurayı sökelim, oraya ekelim.
Bu onlar çileği bir yere dikeceğim.
Ne kadar çilek yedin buradan? Sen kavanoz kavanoz reçel yaptın ya.
Ya yapmadım da. İyi büyüdü ama çok sık dikmişim. Bunlar çok kötüydü. Sen oraya ne işin var? Hayır var ya.
Aynen. Bu belki kendi yerine tohum döker, kendi olur.
Aha pırasanın yerine kim sen?
Olabilir.
O kendi olur. Vurur, dökülür çıkar.
Hemen orada bir tane kök yapmış zaten.
Ama kabakla bu iyi oluyor baba.
Aynen. Sadece kabak.
Ama benim şey yesim geldi.
Mücver.
Yok. Rus salatası.
Kabakla sadece kabakla değil ki cacık yapıyor.
Garnitürlü. Garnitürlü güzel oluyor.
Sadece kabakla değil ya, cacık yapmıyor mu? Sarımsaksız sadece salatalıkla da güzel oluyor.
Yok olur da ondan yesim geldi şimdi.
Bıdık.
Köpekler birbirine düşman oldu.
Tüyleri büyüyünce tanırlar.
Ama bak şuradan çıkmaya başlamış.
He, güzel yenisi oluyor.
Bazılarında var. Sularsak taze kalır belki Erbey. Erbey abi semizotunu da sula.
Dereotu.
Şunlar tohum olsun dereotu ha.
Nasıl kokuyor yazık topladım. Mis gibi.
Ben iki yere daha maydanoz ekmek istiyorum.
Ben de kahvaltıya bunlardan topladım. Evet, ineğimizin memesi şişti arkadaşlar. Biraz soğuk kolonya uyguluyoruz. Şöyle ödem azaltıcı kremler sürdüm. İnşallah iyileşir, veterinere gerek kalmaz. Şuraya da buz uyguluyorum. Şu çay ağacı da yağı her şeye faydalı arkadaşlar. Sivilce, ödeme.
Gidelim evden bakar şimdi. Hani süt nerede?
Eve çıkardım ben. Onları da getireyim ben. İnşallah fayda edecek bunlar.
İnşallah. Eşek gibi görüntüsü var.
Yani dünden bugün biraz daha iyiyse demek ki yetecek demektir. Çünkü biz onu akşam uyguladık sadece.
Ama yine de bir fitil atayım diyor. Dersin de. Fitilin ne gibi etkisi olur ona bir sorayım ben.
Ya bugün gitsin desin ki fitilin nasıl bir etkisi var hayvanın memesine diye.
Ha, nasıl bir etkisi var? Hani internetten baksana fitilin nasıl bir iltihap kurutucu etkisi mi var? O zaman alalım. Memenin fitili nasıl bir etkisi var?
Çok seviyor baba.
Çiçek az düzeldi, gördün mü?
Neye bakacağım? Yo, bakmadım.
Çiçek az düzeldi.
Suyu görünce zaten o da kalkmış gözü.
Ha bu çiçek öyle koyacağız.
Çiçek açmış bak, dün su koyduk 2 bardak.
Uy, oraya gölge geliyor birazdan. O yüzden koydum.